Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün G T A oynuyoruz ama telefona Real Gangster Crime oynuyoruz. Şu anda başladık yani. Bir sürü kötülük yapacağız. Yani kötülük yapacağız. Bir sürü şey yapacağız. Exit diyorum. Böyle bir arabamız var değil mi? Hadi şimdi araba. Hadi limuzin almam.
Leave my scene, hey, man, I'll never do that.
Ya.
Time, but you figure.
Tamam kaçma. Ya. Olsun, istediğimi yaparım. Kafam. Önemli konu değil zaten, her şeyimi biliyorlar benim. Şimdi gidelim bakalım ma malikaneye. Şuraya. Yok şuraya. Yok lan. Aha bura. Oraya bir gidelim baba. Ben bütün yolları biliyorum zaten. Ezberleyeyim. Ezbere biliyorum. Haritaya bakmama hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi. En kötü olan yere geldik. Dönelim. En malikane olmayan yere geldik. Arkadan dolaşmam lazım da. Şimdi zaten o tarafa doğru geçtim zaten. Dolaşmam lazım. Böyle işareti de kaldıralım ha. Öyle. İşareti kaldırdım. Arabaya binip direkt kaçmam lazım. Bebek. Bebek tam oldu. Bunu da fazla göremem. Tamam. Lan bizi lan.
Oy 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 yakalama. Görmedi lan salak. Şimdi oraya gitmeyeceğiz. Oraya hiç gitmeyeceğiz ona göre. Çünkü orada çok kötü şeyler oluyor. Ben girdim. Girdim ama fena. Fena. Eğer abone butonuna yapıştırırsanız belki diğerki bölümde geçerim. Aboneleri yapıştırın. Abone olun. Bildirimleri de açın. Çünkü video atabilmem. Diğerki videoyu aşağıdan izleyebilirsiniz. Linkini bırakamam ama ay Minecraft var. İki tane Minecraft var. Bir tane de başka bir oyun var. Adını oyun unuttum şimdi. Onları oynayın. Edin. Yani o oyunları adını söyleyeceğim ben. Diğer videoda hepsi. Diğer videoda size bir sürprizim var. Sürprizim var. Size diğer videoda bir sürprizim var. Vallahi var sürpriz. Bu sefer yüzümü göreceksiniz. Yüzümü göreceksiniz. Nasıl şimdi nasıl? Yüzümü göreceksiniz. Aa, su. Benim aklım çarptı. Eee ya. Ölürüm. Allah. Oo. Nereye gidiyorsun? Beylik. Hiç. Lan. Pink. Lan pink. Nereye gidiyorsun? Ay geçemezsin gerçekten. Ne yapacaksın lan, götünü mü soktun? Geç.